Kalesi hep görülüyor burada.
La havle ve la, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Otur.
Ne şeyde ne yazıyor kapıda?
Ya işte bir gaz için bilmem ne, ben her zaman erişemezsiniz.
Elektrik.
Gaz elektrik için beni arayın bilmem ne, öyle şeyler.
Bu güzel yer.
Ha, yazmıştı ama cep telefonu da yok orada. Hani öyle yani niye?
Yok, yanda tarafta yazmış.
Var mı?
İkinci etiket var.
Ha, onu görmedim. Necip işte okudu.
Yok, ikinci etiket de var. Telefonlar yazılı.
Burası Tellikaya Sokak. Burası Tellikaya Sokak.
Evet. Cebeci, Tellis Kaya Sokak.
Anadolu Üniversitesi.
Şey yok, müracaat yok.
Ön bürosu.
Şey, değişik enişte
Şimdi gene Ziya Gökalp'e mi girmiş oluyoruz?
Rahmetli.
Şey yok.
Şimdi sen saman...
Kasap buradan taşınmış herhalde.
Dik, sağ taraf dikim evi, sol taraf gene cebe, şeye, Kızılay tarafı biz.
Evet. Efendim?
Kasap Murat vardı yok, taşınmış herhalde.
Yok, duruyor, duvar var.
Ha, gördün mü?
Gördüm. Bak Necip Baba.
Samanpazar. Ha.
Ha?
Al bunu çek, e, Dürhan'a sö göster. E, de, Necip Baba deyip duruyor Dürhan.
Baklavacı Necip Baba. Buyur.
Bak bunu Dürhan göster.
Tamam Necip Baba ya gösterdi.
Necip.
Buraya biz bin dokuz
Evet. Sabri kabul etmiş.
Şu anda Cebeci'deyiz ama. Şu anda değil mi?
Cebeci'deyiz daha.
Bak üniversitenin olduğu yerdeyiz.
İşte burası Ankara Üniversitesi Cebeci yerleşimi.
Yerleşkesi. E, yerleşkesi evet. Eskiden kampüs deniliyordu. Şimdi yerleşke oldu.
İşte evet.
Sonra da ne oldu? E, külliye oldu. Nasıl olduysa.
Bir şey oldu, evet.
Evet, trenin olduğu yer. Aa, bak tren de var
Bak tren.
Ben de çekmek istiyorum artık.
tesadüf.
Arabadan çekeyim bari, dışarısı soğuk.
Hadi ona ver, oradan çek istersen.
Ha?
Bir
Ben işte
Yok, e,
yere versin.
çekmek elini
şeyi o...
Bağlıca'da çek.
Hayır, uygun bir yerde. Şimdi ben
Tamam tamam. Necmi
Ama ben
buraları halledeceğim.
işte kahveye çek.
istemiyorum ki arabadan.
Yok,
Ben
arabada çektirecek
inmeyeceksin zaten.
Necmi işte sana çektirecek.
sana.
Dışarıda, dışarıda.
Sen rahat ol.
Ama daha daha başka
Kendi,
Arabada olmaz.
manzarası olan yere gideceksin.
Evet.
Canım kızım sana çektirecek.
Orada çek.
kendi, kendi içeride çekiyor bana.
Sen buna bir küçük makine alsana ya. Al, orada kırsın, döksün, gene de bitirsin işi.
<laughs> Alırım tabii, kızma ben ya.
Ay senin, senin makineni kırmayacak ya.
Kızım, kızım.
Allah Allah. Ver çocuğa.
Ya biz öyle bir şey demedik.
E ver o zaman çocuğa beş dakika.
O başka bir şey söyledi.
Hayır, beş dakika veremem çünkü o güzergahın üstündeki yerleri çekeceğim ben.
Niye? Çektim biraz önce giderken gelirken.
Bu Cebeci Kurtuluş İstasyonu değil mi, tren istasyonu?
Kurtuluş, kurtuluş. Yes sir, kurtuluş.
Bırakalım diyorum cebine.
Ya ben de çekmek istiyorum.
Tamam kızım, çekeceksin.
Çektirmiyor ki.
Şimdi bak Bağlıca'da sen çekeceksin, tamam mı?
Evet.
Al kızım şunu da çek bakayım burayı videoyu ayarlıyorum. Hadi. Şeyin Necip'in şeyini mi kaldı? Pinti o. Al. Çek. Tamam bak videoya çek. Anladın mı? Ha. Hadi.
Ay, ben
Bak.
Çek.
ilerle
Çek bakalım.
Nereye bakacağım?
Kafamda kuzu.
O da heveslendi ona, sen bas sen de.
Allah Allah.
Vallahi heveslendi, babaannesi güzel bir makine alsın.
Hadi canım ne anlasın sen de.
Babaannesi güzel bir makine alsın. Bak babasını da bu masraftan kurtarıyorum bu vesileyle.
Kırmızıya bas. Kaya.
Orayı ellemiyor ama.
Ortaya basacak.
Değil mi?
Ah, tamam bastı bastı.
Basmadan video başlamaz ki.
Ha, aferin kızım.
Ha, nerede bu?
Çekiyorsun sen.
Burası Hacettepe ee, semti.
Hacettepe, evet.
Ha, bas.
Evet, evet. Eski Hacettepe'miz.
Şimdi çek.
Ankara Tıp.
İşte sen Saman Pazarı'nı buradan gidiyorsun.
Evet, Ankara Tıp. Tamam abicim, oldu, sağ ol.
Şimdi başladı.
Ankara tıbbı biliyorsun.
Yo, biliyorum, ta eski binalarımız.
Şimdi başladı.
Evet, babası babasını masraftan kurtardım.
Gördün mü?
Babaannesi güzel bir makine alır kızımıza, torununa.
İyi ki söyle. Ama sen o makineyi kimseye verme.
E ben kendi torunumu alırım canım.
O hatıra.
Ben kendi torunumu alırım.
Makine Ersen'in rahmetli kardeşi Ersen'in hatırası.
Herkes kendi torununu alsın. Herkes kendi torununu alsın değil mi Tuğrul? Pozisyon bu.
Ama sen kendi torununa verir misin?
Bana vermiyorsun, kendi önüne veriyorsun ama haksızlık.
Veririm, torunuma veririm. <laughs> Kız vereceğim sana.
Benim kızımı kızdırmayın ya. Benim kızımı üzmeyin.
Sana da vereceğim, vereceğim, merak etme. Şu bataryalar bitecek diye korkuyorum ben.
Ne güzel işte çektik. Eğer çekmek istemiyorsan hemen kırmızı
Çekiyor. Bak burası şimdi e, itfaiye meydanı biliyorsunuz değil mi?
Ha, itfaiye, Ulus'un Gençlik Parkı'nın aşağı yukarı karşısı.
Ha. Şimdi ha. Şimdi buradan Saman Pazarı'na doğru gideceğiz.
Na gidiyoruz. Tamam.
Güzel yerleri.
Tabii ya. Güzel yer.
İzleyebilir miyim?
İzleyin.
Markalar işte buradan, evet buradan çıkacağız, evet.
Burası. Burası. Ama buraya çıkmak için yukarıdan
O yukarıya çıkmışta ben
Ben çektikçe
Ulus'tan gidiyor.
onun için sana dedim.
bulanık görünüyor.
Ulus'un oradan girelim hani buradan buralardan da çıkarız diye şey yap.
Tamam, tek yön çünkü.
Bulanık görünmesin.
Olabilir. Şimdi buralarda şey bit, bit pazarı mı ya? Buralarda evet bit pazarı vardı.
Bit pazarı.
Eskiden de vardı.
Hala var işte burası.
Eskiden de vardı. Bak şurada da hamam var herhalde bildiğim kadarıyla.
Daha güzel şey.
Hamam önü.
Daha güzel bir
Hamam evi önü. Ha, bravo.
Tamam.
Bak.
Necip enişte bu yerleri çeksin. Şunlara bak ya, çok çirkin değiller.
Evet burası da hamam önü.
Evet.
Değil mi?
Buraları çekemeyiz.
Evet.
Beğenmedim hiç. Hep kırık dökük.
Tamam. Babaanne halletti korkuyu.
Evet, kırık dökük yerlerden güzel yerlere çıkalım.
Evet, buraları çekmeyelim.
Bu, ha, bu cadde neydi şey?
Ya bunlar çok eski ve
Posta Caddesi.
Posta Caddesi, tamam.
karanlık caddeler.
Evet.
Ve burası eski Ankara.
Bak burası, burası türbeyi biliyorsunuz değil mi?
Ankara, Ankara evet.
Ama çok karanlık ve kötü.
Tek istikamet zaten. Değil mi?
Aa,
Tek istikamet gidiyoruz.
Tabii. Evet.
Ya karşıdan gelen var mı?
Burası meslek yüksek, meslek okulu oldu.
Dikkatli ol o zaman.
ama bu sokağı beğenmedim.
Ha işte şunun arkasından çıkacağız şey.
Tamam işte oradan Anafartalara ineceğiz. Burası Posta Caddesi.
Tamam, tamam. Posta Caddesi.
Burası meslek okulu Aykan.
Hayır hayır bu
Bu ta- taş bina tarihi.
Ulus,
mahalle.
Ulus.
ulus, meşhur okul.
Ben bu mahalleyi beğenmedim.
Anadolu Lisesi. Evet.
Ya burası çok eski ama. Aa, Cumhuriyet dönemi ilk zaman.
Evet evet eski.
Ankara'nın ilk merkezi kızım burası.
İlk, evet, ilk böyle
Evet. Sağ tarafta P T T var.
Atatürk'ün falan toplantı yaptığı dönemlerde buralarda hep.
Eski Ankara, eski Ankara'ymış kızım burası.
Evet.
Şimdi buradan Anafartalara gireceğim.
Tamam buradan giriyoruz. Evet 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 evet.
çok dar yerler buraları. Park edemez.
Burası
Burayı hiç
Can.
P T T.
beğenmedim.
P T T Baş Müdürlüğü. Sağda.
Ve can. Burada hiç yani park yeri koyup da evet demezsin.
Baksana pazar günü bile dolu.
Çok kötü yerler.
Evet kızım buralar. <laughs> Maya'ya göre hiç değil buralar. <laughs>
Değil.
Ben güzel yerleri çekeceğim. O istediği
Tamam sen.
Ama Maya ben sana söyleyeyim bak şurada e, şuradan
kadar kötü yerleri çekeceğim.
Hal burası.
Tuğrul hatırladın mı? Biz bu hale gelirdik de sebze, meyve, balık alırdık.
Hale gelelim.
Hmm.
Şey, seksenler.
Ama hal binasını da yapmışlar herhalde değil mi şey? Tuğrul.
Yeniden elden geçmiş.
Evet, güzelleştirmişler.
Aslında kötü yerler.
Çok.
Biraz korkutucu benim için.
Hı hı.
Korkuyorum.
Şimdi şey bacakları üzerine.
Lütfen beni buradan koru baba.
Tamam.
Oh, içim rahatladı burayı görünce.
Değil mi? O ışıkları görünce.
Şimdi geçen burada bir restorana getirdiler bizi. Şimdi Boğaziçi restorandı yani. Çok eski bir restoran.
Aman aman burada da var, Bahçeli'de de var.
Rezalet değil mi Soykan?
Iy.
O zaman şeyde ayrancı
İşte revaçtaydı.
Soykan ne market mi?
Süpermarket.
Çay yolunu çeksin şimdi bir de.
Oraları güzel, oraları beğenir Maya.
Evet.
Oraları maya çeksin.
Burası Maya göre yerler değil. <laughs>
Evet.
Aynen.
Hiç beğenmedim. Buradan bir şey almak istemem.
Bir şey yapmaz.
İlgim bile çekmedi.
Aman yok. Buraya gelinmez. Buraya ne yapacağım biliyor musun?
Evet evet.
Görsem beğenirdim değil mi?
Bak burası ama her şey var.
Eskiden olsa beğenirdin. Burası hal. Anne buradan alırdı eskiden. Kahvaltılık bilmem ne. Bak kahvaltı sarayı.
Ha seksenlerde ama yirmi sene.
Bak Maya sucuklar var, görüyor musun? Bak buradan. Bak babaannem buradan alışveriş yapardı. Ben arabada dururdum değil mi anne?
Evet doğru.
<laughs>
Ama bu kadar kalabalık değil.
Baksana. Hay.
Evet.
Evet.
Bugün artık daha beter olmuş.
Pazar halbuki ne kadar.
Anne bir de buradaki şeyler kaliteli değildir. Ve buradaki peynir böyle içine süt tozu konmuştur. Bilmem nedir ya, anladın mı?
Evet. Gıda da şey.
Ekonomiyle alakalı bir şey bu. Yani bizim elimizde olan bir şey değil bu.
Sıkıntılıdır.
O zaman başkaydı ama.
O zaman ta o zaman tazeydi.
Evet.
Güzel peyniri buradan alırdın.
Özellikle buraya gelirdik taze taze.
Tabii özellikle buraya gelirdin.
Bir de şey sebze meyvesi de taze.
Her şey iyiydi.
Uygun var.
Şimdi anafartalara çıkıyoruz. Necip eniştenin anafartalarını...
Evet. Ondan sonra da gidiyoruz istediğin yere.
Hani bak Cebeci'yi Maya da kasvetli buldu senin gibi. <laughs>
Kaç sene geçer.
Ama eskiden Ankara'da ne vardı ki? Şimdi Kızılay bile şeydi, çarşıydı.
E öyle.
Oturma yeri bile yoktu doğru düzgün.
Sonra kaç sene kaldık biz orada?
Yani seksen ikide geldik biliyorsun yazın. Ee, Güner teyze ikinin altı ayı oradaydık. seksen dördün Şubat'ında biz şeye gittik. Ee, Almanya'ya gittik tatile.
Eşyaları topladık.
Tatile diyorum, eşyaları toplanan Şubat tatiliydi. Döndük.
Hmm.
Evet, burası da Ankara Kalesi.
Ona depoya koyduk eşyaları.
Evet.
Anne depoya koydu eşyaları. Sonra Demirçelik'in lojmanına aynı sene seksen dördün belki sonu muydu?
Sonudur.
Sonuna doğru anne oraya çıkmayı başardı. Bizi kurtardı anne biraz. seksen beşte anne bizi...
Evet.
Teşekkür ederiz.
Yoksa ben bu sefer babamla senin benimle hayatta gelmek istemezdim. Burada kalsaydım.
Anafartalar burası.
Evet.
Şimdi burası mutlu oldun mu Necmi işte Anafartalar noktasında?
Evet, evet. Anafarta Samanpazarı aşağıda kaldı herhalde ama değil mi?
Yok, Anafartalar işte burası yani.
Şu Anafartalar biliyorum. Şu sokak şeye çıkıyor.
Onu bilmiyorum. Oraya girmeyelim ama artık.
Yok yok, oraya yani giremezsin zaten.
Yoksa baksana çok kötü.
Yok abim yok, tamam. Burayı göstermem bile benim için yeterli.
Değil mi? Sen mutlu oldun mu burada?
Hem de nasıl?
Biz burada Necmi enişteyi mutlu etmeye görevimiz var yani.
Mithat Paşa.
bin dokuz yüz altmış öncelerini ben hatırlıyorum.
<laughs> Bak seni mutlu etmek istedik bak yani misafir olduğun için.
Düşünebiliyor musun? Sağ ol. Sağ ol. Teşekkürler.
Biz yani böyle düşünüyoruz.
altmış Tuğrul'cum altmış, bin dokuz yüz altmış, elli dokuz o, o seneleri düşün.
<laughs> Evet. Güzel.
Sen daha gezegende yoksun.
Ben o zaman gezegeni yok.
Buralar çok değişik ve kasvetli.
<laughs> Kasvet değil. Değişik bir kasvet.
Gülhane İşhanı bak.
Ama bazı binalar böyle şeyden kalmış.
Bak Saman Pazarı'na doğru
Tabii canım.
Cumhuriyet
gidiyoruz.
İşte Saman Pazarı'na doğru ha.
döneminden kalmış.
Hep bunlar Turizm Bakanlığı'nın
Buranın özelliği evet.
Bak şimdi arkadaş dinleyin bakın.
binaları.
Bak, bak bu lokanta tarihi bir lokanta. Boğaziçi lokantası.
Evet.
Evet, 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 evet.
Hala açık ve çok lezzetli. Burada yemek yedik anne.
Ha,
Ee, geçenlerde şurası.
Evet.
bin dokuz yüz elli altı. Çok nefis Türk yemekleri var. Ee, yedim.
Cumhuriyet dönemi
İki hafta önce yedik anne.
Evet.
Ee, Teknoparklardan birisi orada yemek verdi. Teknopark e, İvedik'in genel müdürü.
Ki Adana'nın da bankalar lokantası meşhurdur.
Öyle mi?
Meşhurdur, evet.
Evet.
Bunu burası gibi.
Burası
Anladım.
Yok. Ben kendi benim
Saman Pazarı burası biliyorsun aşağı.
Evet, evet, evet.
o evi satmam
Ondan sonra da zaten şeye çıkıyorsun.
Evet. Ulus'u gördüğümüz için gitmiyoruz bir daha Ulus'u.
Yani
Yok yok yok, hayır hayır hayır, yok yok,
Yani o heykelin orayı gördün zaten.
Ben olsam alırdım.
gerek yok.
Ondan sonra e, e, o evi gerektiğinde satardım.
Hiç gerek yok, biliyorum oraları.
Elimde para. Yani kar ederdim. Anladın mı? O zaman tabii.
hem sen hem de senin paran artardı o evi alırsan.
Ha, para aynen öyle.
Hem paran gidince hem o evi satmak istediğinde paran geri gelir.
Tabii. Aynen. İki, iki bine aldıysan dört olur. Anladın mı? Neyse.
Ama güzel bir yere satmak gerekiyor. Kötü bir yere.
Olsun canım, oraya alırım. Ben zaten evini ev sahibi
Niye böyle silecek tak yapıyor?
Ne bileyim ya işte hallettiririz.
Sıkıntı mı var? Sıkıntı oluyor herhalde.
hep üzerine koydu.
Evet.
Önemli değil olsun.
En doğrusu.
Buralar, buraları beğenmedim.
Sahip olmak zor.
Beni kurtarın lütfen buralardan.
Kurtarıyoruz kızım seni buradan. Şimdi daha güzel yerlere gidelim.
Yoksa ben kendimi kurt...
Çok sıcak oldu ya, değil mi?
Arka pencereyi biraz aç, havalansın yine.
Şuraya beni hanım ya buraya benimkini açayım, buradan alsın.
Tamam.
Yoksa Maya oradan şey çıkarır.
Evet, biraz havalansın. Burası çok sıcak olduğu için
Soldaki bina da Hacettepe değil mi?
Hacettepe. Şurası da Ankara Tıp.
Ankara Tıp, evet.
Burası Hacettepe mi?
Numuneyi konuşuyorlar.
Hacettepe. Ama Hacettepe Hastanesi'nin olduğu yer kızım. Hacettepe semti.
Ama ben öyle bir hastaneye gitmedim ki hastalandım.
İşte burası Hacettepe. Ya bir kere yaptıkları kötü kötülük şu oldu. Şimdi bir kere e, şey yardım
Karşısı ne oluyor bu şey? Karşı.
Ankara'da.
Hayır hayır, şu karşı.
İbn Sina Hastane.
İbn Sina
Şu çatılı olan yer, şurayı. Burayı demiyorum, şurası.
bilmiyorum. Burası da İbn Sina.
Hı.
Çatılı da İbn Sina bak.
Şu gördüğüm uzak İbn Sina mı?
Hepsi İbn Sina. Aşağı kadar.
Şurası da bak tren, yeni yapılan tren garı bak.
Önden geçeceğiz şimdi.
Ankara Tıp.
Bak İbn Sina Ankara Ankara Numune Hastanesi. Ama bunlar kapandı biliyorsunuz. Buralar hep şehir hastanesine gitti.
Evet. Şurası da şey değil mi? Etnografya mıydı ne?
Yok, etnografi değil.
Bu neydi şu bu?
Burası e, ne müzesi ya? Resim heykel.
E, Resim Heykel Müzesi, tamam. Evet, bu Gençlik Parkı'nın oradan.
Şimdi oradan geçeceğiz. Oradan şeye doğru gideceğiz. Çay yoluna doğru.
Evet. Evet, Gençlik Parkı.
Luna Park. Maya bak, Luna Park.
Evet.
Bak dönme dolap var.
Evet, evet, evet.
Bak Maya bak. Gördün mü dönme dolabı?
Çok olmasın da ne olursa.
Evet.
Ben de çekmek istiyorum.
Bak burada.
Almanya.
Canı sıkkın. Burası çok sıcak oldu.
Ee, üşüyorum diye hepimizi mahvetti arabada. Maya o kadar sıcak iyi değildi, hatırlıyor musun? Sana Fulya teyze çok sıcak olmasın demişti.
Aa,
Aa, bu battı çıktı olmuş Ankara Garı'nın önü.
çok
Evet.
buz gibi mi yapın dedi her yere.
Aa, öyle demedi. Normal olsun ya. Her şeyin dengesi.
Baba ya bu sefer de
Lan Tandoğan'a mı çıkacağız yoksa doğru mu gideceğiz?
Doğru gidiyor. Tandona mı çıkalım?
Yok hayır hayır, nasıl istiyorsan ben.
baba buz gibi hava.
Nasıl kolayına gidiyorsan.
Baba hava buz gibi anladın
Kızım arabanın içi buz gibi değil. İçinde e, kalorifer yanıyor.
Bu stadyumu da yıktılar değil mi? on dokuz Mayıs stadı da gitti.
mı?
Baksana abi.
Bak Ayberk Kaplan burada oturuyor. Ona gideceğiz ya biz çarşamba. Yemeğe davetliyiz. Çarşamba akşamı. Şuralarda oturuyor galiba.
Ulan yıkmışlar binaları ya.
Bayan doktor var ya Ayberk, Ayberk yemeğe davet etti bizi de ona gideceğiz şurada.
O Kore şeyi geçtik değil mi? Kore şeyi vardı, saati.
Geçtik.
Onu atlattık.
Evet. Orayı geçtik.
Bu binalar niye bu kadar yüksek be kardeşim? Hiç gereği yok.
Kötü çok e, çirkin mimari.
Hiç gerek yok. Yani buna müsaade eden asılır, ben sana söyleyeyim. Yarın bir gün Allah korusun bir hadise olursa
Yani çok e,
Ya asıl Hatay'da asıldım.
hani bu hani baksana şu çok kötü yani şu binalar ya.
hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Bu kadar şeye.
Ve hani Sovyet'te Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin şey gibi.
Aynen.
Binaları gibi değil mi?
Yok abi yok. Gerek yok.
Rusya gibi yani.
Bu İmar Bakanlığı'nı değiştireceksin. Eskiden ne şey vardı? İmar İskan Bakanlığı vardı. Bayındırlık Bakanlığı ayrıydı.
O zaman güzeldi. İçimi açardım.
Evet, Konya yoluna doğru sapıyoruz değil mi şu anda?
Yes.
Konya Eskişehir.
Baba.
Bu doğru şeye de Yeni Mahalle'ye gidiyor.
Anne Bilkent'e geleceksin değil mi sen de yemek yemeye?
Gelecek tabii ki.
Niye?
Değişik A V M.
Gelmiş ya.
Ha?
Değil mi? Ayrıca bir şey Bir şey yazmadım.
A V M ya değişik.
Emin misin? Tamam o zaman anneyi bırakırız. Oradan gideriz.
İnşallah
Durmuş da işte rezillik yani.
Bak şu solda görüyor musun? Bak bak. Necip şunlara bak şu silolara.
Evet, onu gösterdim demin.
Silo gibi silo.
Demin onu söyledim ben.
Bu Pasifik Ankara diye buranın reklamını yapıyor. Hipodromdu burası biliyorsunuz. Çok kötü değil mi Maya?
Çok
Maya beğenmedi.
Nereye?
Yüksek binaları değil mi? Beğenmedim Maya.
Türkiye deprem ülkesi Ankara'da deprem.
Kartı yerlere.
Yani öyle bir şey yapsın ki
Ne yapıyorsun? Para yazarsın.
Bu cadde güzel bir cadde.
Tabii Gazi Üniversitesi burada.
Evet.
Ben geçmeyeceğim.
Sizin Balat yolu değil değil mi bu?
İşte burası Konya yolu.
Konya,
Adana yolu.
Ama
Adana yolu.
Ama
Evet.
ya geç.
yani böyle gidiyor. Bizim tabii bizim Balgat'a da yaklaşıyoruz.
Ama geçmek istemiyorum buraya.
Ya çok güzel ama.